Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Evet, bugün mağazadayım. Şöyle dolaşıyorum arkadaşlar. Bugün alışveriş yapıyorum. Kız kardeşim geldi demiştim belki. Onlara şöyle hediye alıyorum. Ayakkabılara bakıyorum işte. Evet, bunlar giymez. Bunlar spor çocuklar için. Evet. Şöyle mağazaları bir dolaşıyorum. Güzel ama değil mi? Çok büyük mağaza. 5 katlı burası. Evet. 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 Şöyle. Burada pantolonlar. Yapmak isteyen, alışverişe gelmek isteyen buraya gelebilir. Evet. Ne yaptınız? Evet arkadaşlar, burası Çetinler mağazasıydı değil mi?
Çetinkaya.
Çetinkaya. <laughs> Ey, YouTube çekiyor mu? O yüzden YouTube'um var.
YouTube'u çekiyorum. Bir de çek abla.
Evet, çek.
Çalışanları diye.
<laughs> Çekiyorum. Ne, benim sen de YouTube'uma abone ol.
Tamam, mağazamıza satışa bekliyoruz.
Evet, bekliyorlar. Buyurun gelin.
Buyurun.
Çetinkaya'ymış. Vallahi ben de adını şimdi öğrendim. Geldim bak, Çetinkaya'ymış. Hadi bakayım. Bakayım Mürsel.
Aynen aynen, 400 TL.
Bakayım hele Nur, şey Nur, Mürsel.
Bu 31.
Bakayım şimdi geldi.
Bunun bedeni de 33 beden.
Evet. Evet. Çetinkaya'ymış. Buyurun diyor, mağazamıza gelin diyor ablası. Sizi davet ediyor. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bu da temizlik yapıyor. Mağazayı temizliyor. Görüyorsunuz değil mi? Demeye gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz işte mağaza. Bu 5 katlı. Burası böyle spor giyim. Yukarısı bayanlar için, erkekler için ayakkabılar, ne bileyim işte. Var yani çocuklar, çocuk bölümü. Her çeşit var. Her yerden de var.
Evet, öyle çekilmez, dik çek, dik çek.
O şort oluyor. Bu normal video çekiyorum. Sen de çekiyorum. Hadi davet etme benim şeylerimi, takipçilerimi. Buyurun gelin de Çetin. Ben az önce yanlış söylemişim.
Evet, Çetinkaya.
Çetinkaya diyeceğim, Çetinler demişim. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.